Var mı kurdu, domuzu, ayısı falan var mı Erciyes'te?
Yok. Kurt var da kurt gelmez. Kurt kışın, yazın nerelerde var. Bizim bağ şurada. Burada yazlık evimiz. Şu evlerin olduğu yerde.
Gayet iyi.
Kışın oraya, yazın burada oturur.
Kışın soğuk oluyor mu abi burası?
Olur, olur kışın.
Çünkü dağ var hani.
Çok soğuk olur.
Isınma soba mı buralarda yoksa?
Soba olur. Burada soba da hacılarda doğal gaz var.
Hmm. Yazın güzel olur da kışın sıkıntılı ya.
Şimdi kışın. Ya kışın yollarda bela oluyor. Buralar kayıyor, gidemiyor. Kar çok oluyor.
Şurada da başka bir dağ.
Orada şey, buranın ilim pastı.
Hmm. O da güzel.
He. Şu yolun olduğu yer var ha.
Hı hı.
Oralara biz Serçeli'dir. Oraya Serçeli yaylası.
Serçer Yaylası.
He. Senin gideceğin yer buradan arka tarafında. Ben seni şurada ileride indireyim.
Abi sen kendi evinden şey yaptın bayağı bir geldin ya.
Olsun. Olsun ya.
Allah Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Dua etmen yeterli.
Allah abi Allah gönlüne göre versin.
Beş dakika sonra var ben.
Babana sağlık versin.
Amin amin. O da akciğer kanseri. İnşallah tedavi görüyor.
Zor ya.
Yok. Gideceğim bir on dakika sonra giderim ben. Ne olacak? Ama ta şuralara gelmişsin.
Eyvallah abim sağ olasın.
Allah karşılaştırmış. Cenab-ı Allah. Bir şeyi dur al dedi.
Eyvallah abi sağ olasın.
<laughs> Kim diyecek? Cenab-ı Allah duyurdu.
Aynen öyle.
Evet. Hayır. Sen buradan doğru git.
Tamamdır abi.
Tamam, ben şuradan döneyim ileride.